Gittiler herhalde. Gel, gel, gel. Gel. Gel, gel. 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 Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel, in aşağı, in aşağı, gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. İn aşağı, in aşağı. İn aşağı, in. Öyle işte. Zevk alıyorum onlar böyle geldi mi. Hoşuma gidiyor. Onlarla böyle güzel vakit geçiriyorum. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gel. Vay be. Gel, gel, gel. Gel, gel. İn aşağı, in. İn, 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 in. Gel. Gel, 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 gel. Gel. İn aşağı, in aşağı. İn aşağı, in. İn aşağı, in aşağı, in aşağı, in. İn, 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 in. Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gelin. Gelin. Gelin, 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 gelin. Bundan on üç yıl önce eşimi kaybettim. üç yıl sonra, hanımın vefatından üç yıl sonra öyle bunalıma girmeyeyim diye kışın baktım güvercinler buralarda dolaşıyor aç. Onlara yem almaya başladım. on senedir onları yemliyorum. Her gün saat onda, sabah onda, akşam saat dörtte. Her gün onların suyunu da veriyorum. Yemliyorum. Onlar yerken çok mutlu oluyorum. Bu bana artık bir arkadaş oldu bunlar. Bir de onlar çok güzel yiyorlar. İştahlı yedikleri için. Benim iştahım yoktu. Bunların sayesinde ben de iştah, iştah oldu. Bana arkadaş oldular. Onlar burada yem yerken ben de salonda yemeğimi yiyorum. Çağırınca gel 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 dedim mi geliyorlar. Sesime geliyorlar. Başkaları çağırırsa gitmiyorlar, gelmiyorlar. on yıldır ben yem atıyorum onlara. Kuşlar için iki yüz elli lira Kesinlikle iki yüz elli lirayı buluyor. Geçiyor da bazen. Çünkü bazen on, on güvercinle başladım. iki yüz güvercine kadar çıktılar. Artık sayamaz oldum. Ee, yani üç aydan üç aya da maaş aldığım için yedi yüz elli sekiz yüz lira onlara veya dokuz yüz lira. İşte parayı kıskanmıyorum yani onlardan.